Merhaba arkadaşlar, ben eskiden TikTok videoları çekiyordum.
E, o dördüncü ne kadar dördüncü sırada biliyorsun ha.
Evet. Şimdi hesap annemin oldu.
Arkadaş gelmiş demiş ki eğer istemediğiniz veya iki tane aynı olan minişten varsa bana verebilirsin demiş.
Hesabın adını vermek istemiyorum. Çünkü günün sürdürmeyi düşünüyorum çünkü o zaman miniş kullanıyordum.
Bu benim yaptığım bir şeydi. Ben küçükken yapıyordum bunu.
Ben o minişi çok seviyordum.
Ve evet, aldığım minişlerde vardı da bazı arkadaşlarım veriyordu.
Paketten çıkmış. Ben miniş paketinden lisanslı bu arada L P S.
Bu arada bunun ne kadar çok şey varmış. Var bakın.
Benim kullandığım beyaz miniş durun getiriyorum.
Yine e, şey eski miniş yeni minişlerden var.
Bu miniş L P S değil. Bakın L P S yazmıyor. L P S'den hesabımı kullanacağım. Evet arkadaşlar.
Minişi var. Aa, miniş bende var.
Şimdi bunu kullanacağım. En tatlısı da bu.
Evet, minişleri yapıştırdım işimi aldım.
Da L P S Macarons T V izliyorum. İki attığı video izliyorum.
Size neden bu uygulamayı almadın yani? Size şey e, neydi, uygulamamanız gerekiyor, o yüzden size
Evet arkadaşlar. <laughs> Ve ben kafaların şeylerini çok seviyorum arkadaşlar. Bakın. Hatta bende birkaç tane lisanslı var. Beş tane vardır en az. En fazla lisanssızmış. elli tane var <laughs> yani. O kadar çok söyleyebilirim. Çünkü hep lisans çıkıyordu. Artık lisanslar çok az bulunduğu için.
Ya bu minişlerin taklidini yapmış arkadaşlar. Diyor ki anneniz ölünce minişlerin tepkisi. Hani
<laughs> Belki size bir yıl sonra falan bir sürpriz yapabiliriz.
<laughs> Allah'ım çok tatlılar.
Yani.
Aynı benim hani annem öldü adında bir tane videom vardı ya arkadaşlar, ona benziyor.
O yüzden şey yani Amerika'ya gidebiliriz.
Burada yine L P S popülerle ilgili haber yazıyor arkadaşlar.
Yani onu diyorum. <laughs> Sadece bunu diyorum.
Aa bir dakika, Scooby-Doo ile alakalı.
Neyse arkadaşlar.
Ben Scooby-Doo'yu çok izliyordum arkadaşlar. Hala da izliyorum.
Şunu bir kaldıralım burada.
Burada yine
Bu arada ben bilgisayarımı
görenek var arkadaşlar.
şimdi pek açmıyorum.
Ne kadar çok tatlı minişleri var.
Dur.
Ben kedi minişleri çok seviyorum.
A Q.
Ha, diyor ki bir tane miniş seçin arkadaşlar.
<laughs> Konuyu çok sapıttık.
Ve bu seçtiğiniz minişi bir dahaki TikTok'umuzda o miniş kullanın.
Neyse arkadaşlar işte bu videoyu L P S Macarons T V izleyerek geçireceğiz.
Anlatabildim mi kendimi bilmiyorum. Neyse, devam edelim.
Hatta ben işte
Burada yine şarkı varmış. O yüzden geçiyorum. Burada bu miniş
<gasps> What? Benim
yine şarkı var.
şarj gidiyor. doksan beş diyor.
Neydi? Lelboça. Aa bir dakika.
Ben şey
Bunda da şarkı vardı. Var ya. Bence L P S yazmak yeter arkadaşlar. Artık e, şey yazalım.
Littlest Pet Shop. Littlest Pet Shop.
Tamam arkadaşlar, şimdi tepki çekeceğimiz için sesi arttırıyoruz.
Bak. Şimdi buradaki videolara bakacağız.
So to all of the collectors out there, it doesn't matter what it is, I want you to show your first piece of merchandise, your newest addition, and your favorite thing out your whole.
<gasps> Koleksiyonuna bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Çok güzel.
Evet, göster.
Evet, bu miniş çok güzel demiştim.
I miss the old Kanye.
Bu yeni eski minişlerle yeni minişlerle alakalı.
Shake old Kanye. You like this stuff? Let me see it. This is a little pet shop you give me?
Nasıl diyelim?
I can literally
He, bu şey arkadaşlar. Hani küçüklüğünüzde e, böyle hani arkadaşlarınızla miniş değiştiriyordunuz ya, ben de küçükken yapıyordum bunu. Hani ondan bahsediyor. Bu video onun küçük hali sanırım öyle yapmak istedi ve diyor ki bu bana vereceğin miniş mi?
Ya hadi hadi hadi.
Bu mu gerçekten? Bu çirkin miniş mi? Böyle diyor.
get the dog at Family Dollar. You like this stuff?
Normal bir miniş videosu. Çok tatlı.
Huh? What do you mean? You're seriously gonna date other girls?
Yeah, more or less.
I don't want you to! If I see you with another girl, I'll kill her.
Evet. Diyor ki seni başka bir kızla görürsem öldürürüm. Uygulamayı bence hiç bakmayın bile arkadaşlar.
This is me showing you my favorite texture.
Evet. Dur söylüyor.
This is me showing you my
<laughs> Anne var, annem bakıyor.
Hmm, burada diyor ki en sevdiğim şeyleri gösteriyorum hakkında bir tane video çekmiş ve burada sevdiğim minişleri gösteriyor. Ha, bu videoyu izlemiştik.
TikTok hesabı açayım bu arada.
Aa, ben bunlardan hep istemiştim oyun oynamayı. Nintendo oyunu arkadaşlar bunlar.
Ya açayım mı?
Aa, çok güzel.
Bu arada beni bugünlerde çok kişiler arıyor. Just arama diyordu.
Bunda yine çok şarkı var arkadaşlar. Ama yukarıda diyor ki e, oyuncaklar muhtemelen unuttuğunuz oyuncaklar.
Ama üstüne baktığımda numara yazmaya çalıştığımı yazıyordu.
Muhtemelen unuttuğunuz oyuncaklar.
Öyle oluyor bazen.
Heh, sonunda diyebildim.
Yani normal bir şey.
Aa, ben bunları hatırlıyorum. Bunu da hatırlıyorum.
Bunlar ne? Bunlar ne?
Bunu hatırlamıyorum.
Bunlar ne?
Bunu da hatırlamıyorum.
Bunlar ne?
<gasps> Minişleri de koymuş. Ben unutmadım. Benim hala buradalar. <laughs> Arkadaşlar az önce bu videoyu izledim.
Arada ben <laughs> iki bin altı gününden beri e,
Burada şey on bir yaşındayken Hasbro'yu arayıp eski minişleri geri getir dediğim videoları çektiğimi hatırlıyorum diyor. Ay aynı ben arkadaşlar. Bir ara ben de böyle bir video çekmiştim.
dur ben ne?
Böyle iki yıl önce ama hiç YouTube'a yüklemedim çünkü çok komikti.
Eskiden ben minişlerle çok ilgileniyordum. Şimdi ilgileniyorum bu arada.
Hasbro'yu aramıştım ve benim e, garip kafam arkadaşlar şey demeyi unuttu.
Renkten çıkmayın.
Neydi? Minişler demeyi unuttu İngilizce.
Yoksa
Şöyleyim bakın. Yeni yaptığımız hayvanlar çok güzel ama eskileri geri gelsin. Ve beni dinleyen böyle arayan kişi de yani beni konuşmamı dinleyen artık o kişi bana dedi ki ne? <laughs> Ben dedim ki lütfen eski hayvanları geri getirin. Bakın minişler demeyi unutuyorum. Neden bilmiyorum. <laughs> O zaman orada kalbim çok hızlı atıyordu muhtemelen o yüzden. Ama şöyleyim. Lütfen eski minişleri geri getirin. Lütfen. Tabii ağlamıyordum ama tabii kendimin o, neydi, iki yıl önce dediysem on dört yaşında oluyorum.
<laughs>
Ben on bir yaşında değilim. Şu an on altı yaşındayım. Neyse TikTok'a geri dönüyoruz. Aa, çok güzel minişleri. Burada diyor ki e, yedi yaşındaki ben anneme miniş alabilir miyim diye e, şey yapıyorum, soruyorum diyor. Aynı ben yine ben. Ben arkadaşlar dört yaşından beri miniş şey yapıyorum, alıyorum ve e, annemden istiyorum, babamdan alıyor falan filan. Konuşamıyor. Neyse evet. Bu annesine sormuş burada. Of course. Diyor ki alırım tabii ki e, balım diyor. <laughs> Burada diyor ki şimdi bekleyeceğim, bekleyeceğim. Hani dedim ya size arkadaki şarkılarla şey yapıyorlar diye, e, video yapıyorlar diye. Bundan bahsediyordum. Aa bu şey ben de açmıştım bunu arkadaşlar kanalımda, hatırlıyor musunuz? Bu kişi de TikTok'ta açmış. Ay çok tatlı. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı diyor. Bence de çok tatlı.
Aa, arkadaşlar o kruvasan gibi var ya bu.
O yüzden likelayacağım. Ama bunun muhtemelen içinden ne çıktığını merak edersiniz diye geri açtım arkadaşlar.
Bak bu bu.
Bakalım içinden ne çıkacak.
İşte bundan çıktı bu miniş. Ondan çıktı. Dur şöyle gidiyorum, pardon. Bu arada benim bu tuş çalışmıyor.
Arkadaşlar iki dakika oldu. Hala gidiyor video. Şaka şaka. iki dakika olmadı ama sanırım bir otuz saniye oldu. Evet bakalım minişi almak üzere mi?
Çalışmıyor mu? O yüzden aldık.
Almadı hala minişi. Arkadaşlar şu an çok kızgınım. Nefes makarnası iyi misin? Ben yapayım mı? Sen diyor. Ee, şöyle demek istiyor arkadaşlar. En sonuna kadar izledi L P S Macarons T V ve en son minişi göstermediğini ve part üçü çekeceğini söylemiş bu kişi, yani iki. Tabii bu ikiymiş. Üçü çekeceğini söylemiş. Ve L P S Macarons T V tam bir dakikasını şey yaptı. Neydi? Waste ne demek Türkçe'de? Her neyse hayatından bir dakika kaybetti. Onun için şu an kızgın. Hala kızgın mısın? Evet, kızgına benziyor. Ya kaç dakika bekleyelim.
A few moments later.
Efendim
Aa burada eski minişler açmış. Güzel. Bu aynı kişi mi?
benim ilk videomda da o şey vardı sonunda.
Yok değilmiş. Bunu izleyebiliriz. <laughs> Burada da müzik varmış.
İşte videoda sildim çünkü.
Bu arada bu, bunu açıyor yine. Bakalım içinden hangi miniş çıkacak.
Ve tam tamına bir saat alış demek.
Bu arada ben de miniş açılımlarını seviyorum. Aa miniş çıkmış. Hadi hatırlıyor musunuz?
İşte beş yüz elli beş video vardı yani neredeyse.
Ben de bunun açılımını yapmıştım. Bu balinanın çıkmasını istemiştim. Onun da çıkmıştı şansıma.
I miss the old Kanye.
Ha, bu da yine eski minişlerimiz. Müzikli. Aa bu videoyu izlemiştik. Burada yine müzik. Şimdi Little Pet Shop yerine başka bir şey yazacağım arkadaşlar. Şimdi minişe girdik arkadaşlar. Bakalım burada hangi videolar var.
Al şu parayı idareni harca, tamam mı?
Ay çok tatlı. Burada miniş açmış. Miniş çok güzelmiş.
Hadi ben çıkıyorum. Oğlum kardeşini de götür. Hayır onu götüremem ya. Bak o da sana özeniyor.
Ay aynı benim annem arkadaşlar. Aynı benim annem. Benim de küçük bir kız kardeşim var. Ben Türkiye'de yaşarken dışarı arkadaşlarımla çıkmak istediğimde e, kardeşim Berra'yı da götürmek zorunda kalıyordum. Çünkü kendisi ağlıyordu. Bu arada özür diliyorum bunu izliyorsan kardeşim ama çok mızmız biriydin küçükken. Her neyse. Evet biraz sinirlendik.
Dur dur.
Gaga. Aa şeyin şeyine gittik yani şimdi birinin kanalına gittik. Ama evet burada bunun kişinin adı da benim, benim L P S'miş.
Şeydi o, şeydi o.
Güzel bir şey yapmış oldum.
Bedroom'u.
Neydi, reklam yapmış oldum ama gidip bakabilirsiniz. Miniş videoları varmış onda. Geri gitmiyor. Çok güzelmiş.
Şimdi ben buraya neden
Yine kedi.
Kötü roman.
Bunu alabilir miyim? Hayır. Bunu alabilir miyim? Hayır. Bunu alabilir miyim? Hayır. Bak böyle devam edersen şuradaki abi.